İstanbul Teknofest'te Türk Yıldızları gösterisini yapıyor.
Türkiye'nin ayakları yere basmayan festivali Teknofest'in 6.sı Atatürk Havalimanı'nda başladı. Havacılık, uzay ve teknoloji tutkunları İstanbul'da bir araya geldi.
Atatürk Havalimanı'ndan yayınımız devam ediyor.
2, 1, Teknofest!
66 ülkeden yüz binlerce katılımcı var. Evet, muhteşem bir Teknofest Festivali açılışını izliyoruz.
Festivalin açılışında konuşan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Teknofest'te 1 milyondan fazla yarışmacının başvurduğunu söyledi. Yapılan projelerin sayısını arttırmak için tüm imkanların seferber edildiğine vurgu yaptı.
Evet, 1 milyon katılımcı.
Tarım teknolojilerinden biyoteknolojiye, dikey inişli roketten karma sürü robotlara kadar birçok alanda yarıştılar, hünerlerini ortaya koydular.
Dünyanın en büyük Teknofest Festivali.
Önemli işlere imza attılar. Biz de gençlerimizi ödüllendirmeyi, teşvik etmeyi ihmal etmedik. Bu sene ön eleme aşamasını geçen gençlerimize 30 milyon liranın üzerinde malzeme desteği sağladık.
Evet, Türk gençliği her zorluğun üstesinden gelmeyi başarmıştır. Evet.
Organizasyon T3 Vakfı'yla Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın himayesinde 119 paydaşın desteğiyle yapılıyor.
youtube.com Turgay Yıldırım Türkiye Sevdalısı yazarak kanalımıza ulaşılır.
Binlerce takım, yüz binlerce öğrenci festivalde hünerlerini sergiliyor.
Kanalımıza abone olmak ve izlemek ücretsiz.
T3 Vakfı Başkanı Selçuk Bayraktar da Teknofest'in önemine dikkat çekti.
Yayınlarımız öğrencilerimize ve çocuklarımıza eğitim destekli izletilebilir.
Alanında dünyanın en iyisi diyebileceğimiz 6 tonluk Bayraktar Akıncı'yı ordumuza teslim ettik. Tüm bu süreçte kazandığımız bilgi ve tecrübeyle milli insansız savaş uçağımız Bayraktar Kızılelma'yı uçurduk. Fakat en büyük eseriniz, yaptığınız en büyük iş nedir derse tek kelimeyle Teknofest derim.
Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir de Türkiye'nin milli teknoloji hamlesi içinde olduğuna vurgu yaptı.
Burada da memnuniyetle görüyoruz ki sadece havacılık, uzay ve savunma değil, teknolojinin çeşitli alanlarında çok sayıda gencimiz, çok sayıda kurum ve kuruluşumuz büyük bir gayret içinde.
Evet. İstanbul Atatürk Havalimanı'ndan dünyanın en büyük Teknofest Festivalindeyiz.
Artık bir teknoloji hamlesinin artık ateşi yakıldı.
Canlı yayındayız. Yayınımız devam ediyor.
Bu çığ gibi büyüyerek devam edecek.
Yurt içi ve yurt dışı izleyicilerimize
Festivalde Solo Türk, Jandarma Çelik Kanatlar ve Türk Yıldızları gösteri uçuşu yaptı.
yayınlarımızla ulaşıyoruz.
Sivil uçuşlar bölümünde ise öğrenciler havalandı.
Evet.
Yaprakları gibi birbirinden ayrılacak.
Görüyorsunuz hava gösterilerini.
81 ilde 66 ülkeden gelen gençler alanı gezdi.
Evet.
Çok güzel projeler olmuş. Kızıltürk, Kızıl Elma falan bayağı güzel olmuş abi. Valla İHA'lar çok iyi olmuş.
Yerli ve milli hava araçları Teknofest'in en çok ilgi gören teknoloji ürünleri oldu. Çocuklar insansız hava araçlarının kanatlarına dokunarak yeni hayallere, yeni ufuklara yelken açtı.
Evet. Kızılelmamızı görüyorsunuz.
Köy okulundan gelen öğrenciler de yaptıkları projeyle katma değer sunacakları inancında.
Gençler izliyor.
Köy okulundan geliyoruz.
Evet.
Burada olmaktan gurur duyuyoruz. Ulaşım kategorisindeyiz.
Yarışmacılar
Dronelarla alakalı bir projemiz var.
projelerini sergiliyor.
Umarım başarılı oluruz.
Teknofest 1 Mayıs'a kadar Atatürk Havalimanı'nda ziyaretçilerini ağırlayacak.
Evet. Kürsüden izleyicilerimizi gözlüyoruz.